Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Yeni katılan arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yoğun istek üzerine küs olanlar için, ayrı olanlar için aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Ben kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de hayatınızda kim varsa, kiminle bu e, durumu yaşıyorsanız küslüğü, o kişiye niyetinizi alın lütfen. Bir bakalım gelişmeler ne olacak olası yakın gelecekte. E, ne yapmak istiyor, duygusu, düşüncesi nedir? Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Evet arkadaşlar. Şimdi bu insan e, bir yolculuk yapmış olabilir ya da bir yere gitme düşüncesi var. Belki de böyle tanıştınız. Hani mesafeli e, yollar var aranızda çünkü şu sıralar. E, bu insan seni düşünüyor. Nereye giderse gitsin ya da nasıl tanışırsanız tanışmış olun, aklındasınız bu insanın. Ama diyor ki elim kolum bağlı, hani şu sıralar ben bir şey yapamıyorum. İstesem de yapamıyorum diyor. Bir bakalım nedenmiş. Evet, e, aranızda sorun neyse tartışmalı ayrılanlar olmuş. Bakın burada birbirinize laf sarf etmişsiniz. Yani bazı sözler var, unutulmuyor diyor bakımdaki. E, yani bu insan unutamıyor. Aranızda ne geç, geçtiyse kafasında döndürüyor ve kendi hatalarıyla da yüzleşmiş. Ama diyor ki elim kolum bağlı, nasıl yapacağım diyor. Sanki e, ne yapacağını bilemiyor. Hani sizden de çekiniyor gibi, ters tepki alabilirim diyor. Bir de gururu var, egosu var. Hani düşünerek hareket etmek istiyor. Yani diyor ki kabul etmeyebilir. O kadar da yani e, emin bundan. Şu sıralar bundan hareket etmiyormuş arkadaşlar. Demek ki sizi kızdırmış ya da ne sebepten ayrıldıysanız kendini de suçluyor bu insan. Sizin tarafınıza bakıyorum. Üzgünsünüz. Aslında bu insanı da sevmişsiniz. Bayağı bir de emek çaba vermişsiniz. Ama diyorsun ki artık hiçbir şey önceki gibi olmayacak. E, beni çok kırdı diyorsun. Bazı şeyler değişti artık diyorsun. Yani bu insanın bayağı bir çabalaması lazım senin hayatında olabilmesi için. Çaba e, görmen lazım. Sen kendi kafanda bitirmiş olabilirsin arkadaşım. Aranızda böyle düşünenleriniz var. Tabii ki hepinize göre geçerli değil bu dediğim. Kiminiz de çünkü barışmak istiyorsunuz, bekliyorsunuz gelsin diye. Şimdi dengeyi kurmanız lazım. Ee, tamam bu insanla barışın ama tekrar tekrar aynı şeyi yaşatan birisi gibi gidiyor geliyor. Ee, bayağı bir inişli çıkışlı süreçlerden sizi geçirmiş yani. Bakın burada gözyaşı var. Duygusallık var. Yani hangi taraf olduğunuz fark etmiyor. Beni dinleyen taraf yani e, Burada sanki sen bir boşluktasın. Bu insanla alakalı senin istemediğinden değil. Bu insan sanki sana e, senin istediğin gibi davranmıyor. Üzüyor seni. Mecbur kalıyorsun. Yani koşulları, şartları sanki o sana e, böyle davranmana sebep oluyor gibi. Ondan sebep yapıyorsun. O yüzden kendini suçlama. Biraz geri planda kal. Hani bu insan sana bir adım atsın, bir şeyler yapsın. E, ama diyorsan ki ben hatalıyım, ben onu kırdım, ben üzdüm diyorsan da tabii ki senin bir şeyler yapman lazım arkadaşım. Hani hangisi, hanginiz haklı taraf? Bir taraf çok fazla fedakarlık yapmış. Ama daha çok beni dinleyenler, yani şu anki bakımımı dinleyenlerde e, bekleme enerjisi var ve üzgün olduğunuzu hissediyorum. Üzgünsünüz yani. E, bu insanda çok konfor varmış gibi. Daha çok o tarafta konfor var. Yani e, siz aranızda ne geçtiyse buna o sebep olmuş gibi. Daha çok öyle görünüyor burada bana. Gözyaşı damlaları çok var, üzgünsün. Ama bu insan da çok mutlu değil arkadaşım. Bak bu insan da mutlu değil. Ne geçtiyse aranızda, ne sebepten ayrıldıysanız üzgün yani bu insanda. Bir başkasıyla olmuş sanki, olmak istemiş ya da denemiş, yapamamış. Sizin yokluğunuzda, hani küs olduktan sonra hani böyle vurdum duymaz olmak istemiş. Vakit geçirmek istemiş, düşünmek istememiş sizi, unutmak istemiş, yapamamış. Ee, ama beni dinleyenlerin arasında sizden de var yani böyle hani bir sohbet alanı olan, hani bu insanı düşünmemek için, kafayı takmamak için ya da etrafınızda bir hayranlıklar var böyle. Siz de böyle yapamamışsınız. Hani yönelememişsiniz ya da aradığınızı bulamamışsınız. Bir takım arayış içine girenleriniz olmuş. Hem karşı tarafta olmuş hem sizin tarafınızda olmuş ama olmamış. Çünkü ikinizdeki o e, bağ, yani ikinizin arasında olan bir başkasında olamıyor. Yani bir başkasına onu besleyemiyorsunuz aslında. E, bakım da diyor ki bu gibi ayrılıklar, yani bu küslüklerde e, bazılarınız gerçekten hem karşı taraf hem siz daha güçlü bir şekilde bir araya gelmeniz için bu yaşanmış gibi. Yani bu boşuna yaşanmamış bu ayrılık. Evet, öncesinde çok kırmış olabilir ama sağlam bir geliş de olacak gibi görünüyor. Bunu yaşayanlarınız olacak. Lütfen yazın bana. Çünkü bu sıralar dönüşler çok almaya başlandı. Bana yazılıyor özelden. Çok seviniyorum arkadaşlar ama e, lütfen fedakar olmayın. Bu insan size soğuksa siz bu insanla olabilmek için hep bir şeyler yapma, yapmayın. Yani kıymetinizi bilmez, üzer, cevap vermez, yine üzer. Ya da işte Ee, gelir tekrar gider. Yani bir şeyleri o da istesin arkadaşlar. Yani hep sizin tarafınızdan hep böyle bir şeyler düzeltilmeye çalışmasın. Hani her şey karşılıklıdır. Bakın diyor ki senin de haklı olduğun yönlerin var, bu insanın da var. Ama siz bir araya gelip konuşamıyorsunuz. Bir üçüncü kişiler de buna sebep oluyor sanki. Hani bir başkaları da akıl veriyor bu beraberlikle alakalı. Biraz üçüncü kişileri de hayatınıza katmayın. Tamam dinleyin ama kendi hayatınıza göre her şey farklıdır. Herkesin ilişkisi farklıdır. Birinde işe yarayan sizde işe yaramayabilir. O yüzden karşındaki insanla sen yaşıyorsun arkadaşım. Ona göre ne yapman gerektiğini de sen bilmelisin. Bu kişi de etkileniyor ama birilerinden. Ee, şu sıralar böyle ne olursa olsun hiçbir şeyden tat almıyor gibi. Siz olmayınca kendini yarım hissettiğini görüyorum. Ama bunu böyle söylemez gelse bile hani bunu böyle çok dile getirmez. Bazı şeyler onun içinde diyor bakın. Yani duygusunu, hissiyatlarını pek dışarıya belli eden birisi değil gibi yapı gereği. Biraz da böyle. Ee, toprak elementlerinden dönenler e, olabilir bu sıra. Her an her şey olabilir toprak elementinden. Ateş burcundan da böyle pişmanlık hissediyorum. Ateş elementinde böyle bir düşünce elinin çenesinin altında böyle ateş elementi e, koç, aslan, yay olabilir. Bu burçtansa sevdiğiniz e, böyle eli çenesinin altında bir düşünüyor yani ne yapabilirim, ne edebilirim. Ve de çok da gururlu yani bu insan. Pek adım atmayı sevmeyen birisi ama atacak gibi. Yani bu burçlardan daha hızlı bir gelişmeler alabilirsiniz arkadaşlar. Ama sen diyorsun ki ben kafamda bitirdim. Bazılarınız gerçekten bitirmek istiyor. Yani ben artık önceki gibi değilim diyor yani bazılarınız. Bu insan büyük bir çaba göstermesi lazım sizinle olabilmek için. Ee, kırıldım diyorsun yani. Ben artık önüme bakacağım. Yani yenisiyle olmak istiyorum. Yeni birini istiyorum diyenleriniz de var yani. Ama yine de bu bakımı dinliyorsan yine de merak ediyorsun demektir arkadaşım. Evet, kutlama, barışma olacak. Planında varsın. E, hiç mutlu değil. Ne yaşıyorsa anlık enerjilerde keyfi yok. E, sen ona iyi geliyormuşsun. Senin sohbetin ona iyi geliyormuş. Sen de aslında çok mutlu değilsin. E, yani gününü geçirmeye çalışıyorsun arkadaşım. Belki çalışıyorsun, belki çalışmıyorsun ama bir şekilde oyalıyorsun kendini. Ama çok düşünüyorsun.
Yani düşünce alanında aslında bu insan çok yer ediyor. Bu kişi de diyor ki yani her yerde aklımda. Daha fazla düşünmeye başladım diyor karşı tarafta. Yani buna da anlam veremiyor. Ha neden diyor, yani neden böyle oldu? E, farkına varmış. Sizin yokluğunuzda ya da ne olduysa, ne sebepten ayrıldıysanız, hani önceden de belki ayrılıyordunuz ama bu sefer çok farklı olmuş onun için, sanki bir kafaya takmış bazı şeyleri. Gözlemliyor seni. Kesinlikle takip ediyor seni bir yerden, sosyal medyadan olabilir ya da birisinden haber almak istiyor ya da alacak. Böyle bir harekete geçiyor. Duran bir süreçte ama harekete geçecekmiş. Ee, diyor ki yani bakın, affeder mi? Bir onda bir korku var. Ne yaptıysa artık sizin istemeyeceğinizi düşünüyor sanki. Ya da ben gidersem bana şunları şunları söyleyecek. Yani istese bile istemiyorum diyecek. Yani bana bir önce bir tavır yapacak, tepki verecek diyor. Yani bundan da çekiniyor aslında. Sizi de tanıyor. İşte e, çünkü mesafe koymuş. Bayağı bir sıkıntı vermiş sana. Biliyor, her şeyi biliyor yani burada. Kiminiz parayla alakalı bir sorun yaşamış aklındaki kişiyle. Parasal sıkıntıları da olabilir bu insanın. Bir destek mi oldunuz? Destek olanlarınız olmuş. Para muhabbetine girenler olmuş. Evet. E, ama ufak tefek de yalanları var bu insanın. Size beraberliğinizde bir yalanlar söylemiş. Siz bunun da farkındasınız. Diyorsun ki yani vaatler verdi bana. Yani şöyle yapacağım, böyle yapacağım ya da işte dediği gibi olmadı hiçbir şey diyorsun. Yani güvenmiyorsun sen bu insana. Bu insan her şeyin farkında ama seni nasıl kırdığının ya da aranızda ne sebepten ayrıldığınızın e, anlam veremiyorum diyor. Yani şu an onu neden düşünüyorum diyor. Çok düşünmeye başlamış sizi ve rüyasına kadar girmeye başlamışsınız. Bu insan diyor ki yani neden oluyor bunlar? Çünkü neden? Aranızda bir bağ var arkadaşlar. Kadersel de bağları olanlar var. Beni dinleyenlerin arasında bu sebepten. Siz ne yaşarsanız yaşayın. Hayatınız farklı bile olsa, yani şu sıralar farklı farklı yerlerde bile e, yaşıyor olabilirsiniz. Farklı hayatlar bile sürüyor olabilirsiniz. E, artık hayatına göre dinle beni. Kiminiz yasak aşk yaşıyor demek. Ben böyle görüyorum, hissediyorum. Çoğunuzda var bu. Kiminizde böyle e, bir engeller var, bir şeyler var. Hmm, sen kendi hayatına yönelmiş olabilirsin. O kendi hayatına diyor ki yani e, biliyorum artık beni istemeyecek diyor. O kadar da emin. Korkuyor da yani sizin onu istemeyeceğinizden. Böyle de bir korkuya da girmiş. Uğraşsın arkadaşım. Uğraşmadan bilemez. Bir adım atsın, bir şeyler yapsın.
Ee, kolay kabul ederseniz bu insanı, bunu söyleyeyim ben size. Eğer size büyük hatalar yaptıysa e, bu bunun farkında olduğu için sizle konuşmak isteyecek, bir şeyleri ifade etmek isteyecek. Ona o fırsatı verin. Eğer ki barışmak istiyorsan arkadaşım, bırak açılsın, e, anlatsın nedenlerini. Çünkü sizin kafanızda soru işaretleri bunlar. İnanın bazılarınız bilmiyorsunuz neden ayrıldığınızı bile. Bu insan bir anda çekmiş gitmiş bile olabilir. Hani buna bir anlam siz de verememişsiniz. Kiminiz de nedenini çok iyi biliyorsunuz ama bakın diyor ki adım attığında açıklasın kendini. Hani hemen kabul etme. Yani bir tepkini ver ya da soğukluğunu ver ki bu insan bir, bir şeyleri açıklasın, nedenlerini açıklasın. Hani hemen e, hemen böyle şey yapma, hemen böyle hayatına bir anda alma, dinle diyor bakın. Evet arkadaşlar, barışmalar çok olacak. Sevgiyi de gördük. Ee, çok da üstelemeyin barışmak istiyorsanız ama dinleyin. Ama barışmak istemiyorsanız da, bana büyük hata yaptı diyorsanız da affetmeyin. Bu insan çok pişman. Her şeye rağmen bu pişmanlığı hep yaşayacak. Barışmak istemiyorsan da. Yani çünkü senin gibisini bir daha bulamayacak diyor bakın. Bu onun büyük pişmanlığı olacakmış. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.